Merhaba arkadaşlar.
Bugün Toy Joy açılımı
yapıyoruz.
9 tane
Yine Toy Boy aldık. İşte hepsini göstereyim size.
Bunun Bir şey var.
Bir dakika.
Biraz da var.
Onu da var. Açıyoruz. İlk ben açıyorum, sonra Ebrar. Şimdi bunu hemen açalım. Sakızı içinde. Sakızı gelmiyor şu an. İlk şunu göstereyim. Zaten sakızları gösterme önemi yok ama.
Şöyle
İşte böyle bir araba. İşte hemen hemen geçiyoruz. Evet, Ebrar açıyor.
Arkadaşlar şöyle bir tane kertenkele.
Evet, çıktı. Böyle durabiliyor. İsterseniz bakın. Şimdi
İçinde de Toy Joy yazan bir sakız.
Evet, Toy Joy yazan bir Sakız çıktı.
Bir sakız.
Şimdi sıra
Emir'e geçiyoruz.
Yiyoruz. İşte açıyorum şu an. Çok sert açılıyor. Bir tane sakız Ne tarak.
Sakız ile bir tarak. Ve M harfi çok yapıyor.
Ve çok Güzel düz göstereyim size böyle.
Mavi bir tarak. Şimdi araya koyalım.
İşte böyle şeyler. Şimdi
sıra bana geçiyoruz.
Sıra Ebrar'a. Şimdi açıyoruz.
Şöyle bir tane mavi. Şöyle bir tane mavi bir topaç. İçinde zaten sakız var.
Şöyle dönüyor işte.
Sakız işte.
Şimdi
sıra Emir'e.
Sıra bana geç. Şimdi açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım.
Süs kedisi.
Kedisi. Çok Güzel ve sarı.
Ve sarı.
Sakız da içinde var. Şimdi sıra Ebrar'a geçiyoruz. Şimdi Ebrar açıyor, bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum.
Şöyle bir tane sakız da çıktı.
Aa, Sakız da çıktı.
Şöyle bir tane kürek mi ne, ben anlayamadım arkadaşlar. Siz anladıysanız yorumlara yazın.
Böyle bir tane yemek mi <laughs> kaşık mı bilmiyorum. Yorumlara biliyorsanız lütfen yazın. Sıra bana geçiyoruz. Evet, açıyorum. Böyle. Yine aynı topaç.
Yine mavi bir topaç çıktı. Ben yine de onun adına üzüldüm.
Evet, aynısı. Bu arada bir tane de sakız çıktı. Sıra Ebrar'a geç. Evet, Ebrar açıyor. Son bir tane kutumuz kaldı. Onu da ben açacağım.
Şöyle bir siyah bir topaç çıktı.
Ya, aynısı ama siyah.
İçinde de zaten sakız var. Bugün 3 tane topacımız çıktı.
Evet.
İçinde de sakız var.
Sıra Emine geçiyoruz.
Sıra bana geçiyorum. Evet, açıyorum arkadaşlar. Son şeyde de pense gibi bir şey çıktı.
İçinde de zaten var.
Böyle sıkıyorsun. Evet, bir de sakız çıktı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın lütfen.
Unutmayın. Abone olun.
Ben Allah yazıyorum. Kimse yorum yazmıyor. Ne olur yorum yazın, abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.